Selam arkadaşlar, İki Deli Kafa'ya hoş geldiniz. Ben Eren.
Ben Emre.
Bugün sizlerle birlikte yine bir kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine 715'e kadar kastık. Aşağıda Brawl Pass'ta tam tamına 35 tane kutu var. Şöyle de göstereyim. 35 tane kutu var. Bugün bu hesaba karakter çıkartacağız. Kesin karakter çıkacak, tamam mı? Yukarıda da şöyle göstereyim. Bir tane kutumuz, bir tane Jess'imiz, bir tane büyük kutumuz var. Bir de altın var. İşte ondan hariç güç şey var. Neyse, hemen lafa başlamadan direkt ilk kutumuza basıyoruz. İlk kutumuzdan yani karakter çıkacak diye düşünüyorum. İlk ben açıyorum hemen. Bastım. 2 yazdı. 34 altın, 24 Barley ve dediğim gibi karakter geldi. Basıyorum ve Poco geldi. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Savaş kutumuza bastık. 2 yazdı.
50 altın. 10 Shelly. 10 Bull.
Bir şey çıkmadı bundan. Yine bir daha bastık.
99 altın. 9 Nita. 12 Shelly. 30 Barley.
Bundan da bir şey çıkmadı. Hemen şuradan 10 elmasımızı aldık. Hemen büyük kutumuza basıyoruz. Ve 3 yazdı. 88 altın, 12 Shelly, 20 Colt ve hiçbir şey vermedi. 26 Poco verdi. 200 jeton katlayıcı geldi. Hemen şuradaki savaş kutumuza bastık. 12 altın, 4 Colt ve 8 Poco geldi. Hemen bir büyük kutumuza daha bastık.
57 altın. 11 Bull. 11 Colt. 20 Shelly.
Bundan da hiçbir şey vermedi. Gördüğünüz gibi 50 altınımızı aldık. Bir daha büyük kutumuza bastık.
60 altın. 12 Poco. 14 Barley. 20 Shelly.
Bundan da hiçbir şey gelmedi. Hemen buna da basıyoruz arkadaşlar. 12 altın, 8 Poco, 15 Nita ve 200 jeton katlayıcı geldi. Hiç aradan kesmeden Mega'ya bastık ve 6 yazdı. 219 altın, 9 Poco, 11 Nita, 18 Barley, 34 Bull, 37 Shelly ve bastık. El Primo mu? Ya abi o kadar kutu açmışsınız yani. Bari Süper Ender ver değil mi yani? Yaptığı şu anda ayıp abi. Vere vere yani ondan El Primo mu veriyorsun? Ah ah. Doya doya kullan abi.
Hemen buradan büyük kutumuza bastık.
48 altın, 12 Bull, 15 Nita, 16 Colt, 200 jeton katlayıcı.
Bundan da hiçbir şey vermedi.
30 altın, 6 Bull, 10 El Primo.
Bundan da hiçbir şey vermedi ve hemen büyük kutumuza bastık. Bakalım kaç yazacak? 3 yazdı. 50 altın. Bundan bir şey ver. 9 Bull. 12 El Primo ve 16 Colt geldi. Bundan da hiçbir şey vermedi. Supercell az kaldı. Sinirleniyorum. Bari bundan bir şey ver be. 51 altın, 8 Nita, 11 Poco ve 20 Bull verdi. Bundan da hiçbir şey vermedi. Ve Carl geldi. Yani ücretsiz kutudan gelmesi iyi oldu ama işte düşürüyorlar maalesef. Büyük kutudan falan iyi oldu yani. Hemen bir tane daha bastık.
53 altın, 10 Nita, 16 El Primo, 20 Shelly.
Bundan da hiçbir şey vermedi. Hemen şuradan 50 altımızı aldık. Ve bastık. 4 yazdı. 4 mü? Abi düşündüğüm olur inşallah. Yani 11 Bull, 31 Shelly, 90 Barley ve 102 Nita. 4 yazması ne oldu şimdi, ben hiçbir şey anlamadım. Cidden çok şaşırdım. Ya bizi kuduranlar beğensin ya. Bir Supercell'i yuhlamak için bir beğenin be. Bir abone olun lütfen ya. 4 El Primo, 8 Barley. Bundan da hiçbir şey çıkmadı. Hemen bir büyük kutumuza daha bastık.
48 altın, 12 Carl, 20 Barley, 50 Shelly.
Bundan da hiçbir şey vermedi. Hemen şuradan 10 altınımızı daha, 10 elmasımızı daha aldık. Hemen buradan büyük kutumuza bastık. 3 yazdı. 50 altın. Hadi bundan bir şey geliyor. 13 Shelly, 14 Poco ve 16 El Primo hiçbir şey vermedi yine gördüğünüz gibi. Hemen buradan ücretsize bastık. Ay 17 altın, 4 Carl, 8 Barley geldi. Hemen bir büyük kutumuza daha basıyoruz.
90 altın, altın, 8 bu, 11 El Primo, 16 Carl.
Bundan da hiçbir şey vermedi. Hemen şunu da ben gidip abi Carl'la basıyorum be. Carl iyidir. Hemen buradan bir daha bastık. 18 altın, 6 El Primo ve 6 Carl geldi. Hemen buradan büyük kutuma bastım. Buradan bir şey gelirse Mega'dan gelmez. 53 altın, 8 Barley, 28 Bull. Hemen buradan son mega kutumuza bastık. 6 yazdı. Evet. Süper 6 yazdı. Süper Ender ya da destansı verecek. İnşallah destansı verir. Her like destansı gelmesi için olsun arkadaşlar.
Bence Rosa gelecek.
Rosa mı? Rosa yok muydu? Abi Rosa gelirse cidden üzülürüm ya. 2 3 tane mega kutu açıp yani bu gelirse üzülürüm.
186 altın,
186 altın, 8 Barley, 10 El Primo, 16 Carl, 50 Colt, 62 Poco ve bastık.
Yani Rosa gelmedi ya.
Rosa geldi ya. Şu anda var ya aşırı kıl oldum. Şu anda var ya Supercell'e ne desek boş ya. Yani ümidim bitti artık, anlıyor musunuz? Bundan sonra hiçbir şey gelemez.
84 altın, 11 Nita, 15 Shelly, 30 Colt.
Hemen şuradan şuna da basalım, zaten bir şey gelmeyecek. 12 altın, 5 bul, 5 Carl geldi. Hemen şurada sonuncuya bastık. Hiçbir şey gelmedi maalesef, bile bile. 56 altın, 11 Rosa al, 13 Poco, 15 Nita ve 200 jeton katlayıcı daha geldi. Bitti mi? Bitmedi. Supercell'in inadına. Abi sen vermezsen ben alırım der gibi. Bir dakika, şunu hemen şuna vereyim. Bundan hiçbir şey vermeyeceğini biliyoruz. 18 altın, 7 Shelly, 8 Rosa geldi. Hemen buradan Jesse'yi kupa yolundan aldım abi. Bu da bir emektir be. Bu da bence, ben bunu da karakter sayıyorum. Çünkü ben buna emek harcadım, tamam mı? Ben bunu yani oturup yapıyorsam emektir bu. Değil mi arkadaşlar? Siz de bir cevap verin lütfen. Yorumlara yazın, tamam mı? Abi sen de emek vermişsin deyin. Son büyük kutumuza bastık.
68 altın, 19 bul, 20 Barley.
Tabi abi bu hesabı ben kastım, o yüzden bana hiçbir şey vermiyor. Şimdi hiç hız kesmeden diğer hesabımıza geçiyoruz arkadaşlar.